Sevgili çocuklar merhaba. Sunumumuzu altıncı sınıflar için gerçekleştiriyoruz. Sevgili çocuklar yedinci ünite ile ilgili yani küresel bağlantılar ünitesi ile ilgili birçok sunum çekmiştim. Bugünkü sunumumuzda sevgili çocuklar Lider Türkiye konusundan bahsedeceğiz. Sevgili çocuklar bu konu e, deneme sınavlarında falan sorulmakta. Özellikle e, bahsetmiş olduğum nokta atışı yerlere dikkat ediniz ve defterinize not alınız. Ve e, bu konuyla ilgili soru bankalarınızdan bol bol soru çözmeyi unutmayınız sevgili çocuklar. Nedir? Lider Türkiye'den bahsediyoruz sevgili çocuklar. Neydi? İlk olarak Türkiye'nin jeopolitik konumundan bahsedeyim sizlere. Jeopolitik konum nedir? Türkiye coğrafi konumu itibariyle birçok ülkeyle siyasi, ekonomik, askeri ve kültürel ilişkiler içerisindedir. Yani coğrafi konum denilen şey arkadaşlar, yani jeopolitik konum denilen şey bir ülkenin bulunmuş olduğu yerin ona sağlamış olduğu avantaj ya da dezavantaj denilebilir. Yani sınıfta bir öğrenci en ön sırada oturuyor ise bu en önde en ön sırada oturmuş olması ona yani ne gibi bir avantaj sağlayabilir? Diyelim ki tahtayı daha iyi görüyor olabilir ya da öğretmenini daha iyi görüyordur. Ya da arkadaşlar nedir? Önünde kimse yoktur, görüntüsü kapanmıyordur. İşte en önde oturmuş olmanın ona sağlamış olduğu fayda ya da zarar nedir? Onun coğrafi konumu yani, yani jeopolitik konumu olarak değerlendirilir. Unutmayın, yani Türkiye'nin bulunmuş olduğu yerin arkadaşlar Türkiye'ye sağlamış olduğu avantaj ya da dezavantajlar coğrafi konum olarak ifade edilmektedir. Bu şekilde aklınızda tutunuz. Bunu da mutlaka defterinize not alınız. Söylemiş olduğum örneği arkadaşlar aklınızda tutunuz. Nedir? En arka sırada oturan bir öğrencinin ona nedir sağlamış olduğu fayda. Diğer ki hocam ben işte en arkada oturuyorum. İşte bazen arkadaşlarımla konuşuyorum. Öğretmen beni görmüyor. Hatta sınavları kopya da çekiyorum, beni görmüyor. Bakın orada oturmuş olduğu yer ona bir avantaj sağlıyor mu? Sağlıyor. Dezavantaj sağlıyor mu? Sağlıyor. Tahtayı iyi göremiyor. İşte bulunmuş olduğu yer nedir? Coğrafi konumu yani jeopolitik konumudur sevgili çocuklar. Jeopolitik konumun e, Türkiye'ye kazandırdığı e, avantajlar ve dezavantajlardan bahsedelim. Türkiye Asya ile Avrupa'yı birleştiren bir ülkedir. Ayrıca Afrika kıtası da yakın konumdadır. Yani üç kıtanın birleşim noktasında yer almaktadır. Devam edelim. Türkiye arkadaşlar bu konumu itibariyle köprü görevi görmektedir. Yani Afrika'dan bir kişi Avrupa'ya geçmek istiyor ise, Asya kıtasından arkadaşlar bir kişi yine Avrupa'ya geçmek istiyor ise Türkiye'yi arkadaşlar kullanmak zorundadır. Değil mi? Köprü konumundadır. Devam edelim. Türkiye arkadaşlar üç tarafı denizlerle çevrili nedir? Bir yarımada ülkesidir. Bakın Türkiye Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan boğazlara sahiptir ve üç tarafı denizlerle çevrilidir. İstanbul ve Çanakkale Boğazı arkadaşlar e, boğazlarının bulunması ona büyük bir avantaj sağlamaktadır. Özellikle burada İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nı Türkiye'nin sahip olması, Karadeniz'in bir Türk gölü haline gelmesi, Karadeniz arkadaşlar Karadeniz'den çıkmak isteyen ya da Karadeniz'e girmek isteyen gemilerin Türkiye'den izin almak zorunda olması nedir? Türkiye'nin jeopolitik konumunu yani coğrafi konumunu artırmaktadır sevgili çocuklar. Türkiye dünyanın zengin enerji kaynaklarına sahip e, ülkelere arkadaşlar e, nedir? Bölgelere yakın konumdadır. Doğal olarak bakın Azerbaycan, Orta Doğu, bakın arkadaşlar işte Rusya enerji koridoru durumundadır Türkiye. Ee, özellikle e, enerji üreten ülkelere komşu olması Avrupa'ya ya da dünyanın çeşitli bölgelerine gidecek enerjinin Türkiye üzerinden geçmesini e, geçmesine ve özellikle de arkadaşlar bu enerji boru hatlarıyla, tankerlerle ya da işte arkadaşlar taşıtlarla Türkiye'ye ne yapmakta? Geçmektedir sevgili çocuklar. Enerjiye ihtiyaç duyan Avrupa ülkeleri arasındadır sevgili çocuklar. Devam edelim. Bakalım. Türkiye'nin etrafında çıkarılan ve çıkarılan bu enerji kaynakları Türkiye üzerinden Avrupa'ya geçmektedir. Benim size söylemiş olduğum gibi arkadaşlar. Evet sevgili çocuklar. Enerji koridoru Türkiye. Az önce de bahsettiğim gibi yani enerji üreten ülkelere, enerji e, potansiyeli yüksek ülkelerin arkadaşlar e, yanında bulunmaktadır Türkiye. Orta Doğu'dur, işte Azerbaycan'dır, Rusya Federasyonu'dur. Sevgili çocuklar, bu enerji hattı, enerjiler Avrupa'ya nereden geçiyor? Türkiye üzerinde bulunan arkadaşlar boru hatları üzerinden geçmektedir. Yani akşam okuldan çıktığınızda Karadeniz sahil yoluna çıktığınızda çocuklar orada yabancı plakalı bir sürü tır görürsünüz. Taşıma firmalarının işte araçlarını görürsünüz. Bu da nedir arkadaşlar? Hem boru hatları aracılığıyla Türk, e, Orta Doğu'daki enerji, Türkiye Cumhuriyetler'deki enerji arkadaşlar Avrupa'ya taşınmakta. Hem de karayoluyla arkadaşlar nedir? Avrupa'ya taşınmaktadır. Türkiye, buradan anlatmaya çalıştığım şu, Türkiye arkadaşlar enerji koridoru durumundadır. Bakın Türkiye tabii ki bu e, boru hatlarından arkadaşlar belli bir miktarda pay almakta. Ayrıca e, bu boru hatlarından geçen e, petrolden, doğalgazdan arkadaşlar ne yapmakta? İndirimli faydalanmaktadır. Türkiye'nin bölgede ekonomik önemini artıran bir durumdur bu arkadaşlar. Bu yorum önemliydi. Ayrıca bu durum Türkiye'nin siyasi etkinliğini de artırmaktadır. Yani e, üzerimizden geçen boru hatları enerji koridoru durumunda olmamız bizim siyasi liderliğimizi, siyasi etkimizi de artırmaktadır.
Bakın ne diyor bakın. Bakın çocuklar, siyasi lider Türkiye. Türkiye iç karışıklıkların ve siyasi hakimiyet savaşlarının olduğu Orta Doğu ülkelerine yakın bir konumdadır. Özellikle sevgili çocuklar, iç karışıklıkların yaşandığı işte Suriye arkadaşlar, Irak ya da işte İsrail, yine Lübnan arkadaşlar işte gibi yerlere Türkiye yakın. Buradan Uzak Doğu'dan ayrıca arkadaşlar Afrika ülkelerinden Türkiye'nin e, e, hemen komşularından e, Avrupa'ya geçmek isteyen göçmenler Türkiye'yi kullanmak zorundadır sevgili çocuklar. Sunumumuzu bir tane geri alalım. Bakın burada bir okuyacağım bir şey vardı. Şurası. Türkiye sorunların çözümüne yönelik ürettiği politikalar ile İslam dünyasının liderliğini yapmaktadır. Türkiye arkadaşlar e, iç karışıklıkları yaşayan ülkelere komşu olduğu için buralarda arkadaşlar ayrıca hem askeri anlamda hem de siyasi anlamda etkin bir güçtür. Buradaki sorunların barışçıl yollarla çözülmesi konusunda e, ara buluculuk yapmaktadır. Buradaki bu önemli. Bu cümle önemli. Ara buluculuk yapmaktadır. Yani burada savaşan iki taraf arasında Türkiye ara buluculuğu rolünü üstlenmekte ve iki tarafı da barıştırmaya çalışmakta. Böylelikle dünya barışına katkıda bulunmaktadır sevgili çocuklar. Evet, devam edelim şimdi. Bakın görsellere bakalım arkadaşlar. Devam edelim. Bakın buradaki çıkacak görsele bakın. İslam İşbirliği Teşkilatı Kudüs için toplandı diyor arkadaşlar. Ne yapmış? İslam İşbirliği Teşkilatı'ndan tarihi karar. Doğu Kudüs Filistin'in başkentidir. Şimdi özellikle arkadaşlar A B D İsrail'in e, e, Doğu Kudüs'ü arkadaşlar başkent yapma politikasını desteklemiş. Kudüs İsrail'in başkentidir demişti. Bunun üzerine Türkiye liderlik vasfını kullanarak İslam İşbirliği Teşkilatı'nı acil toplantıya çağırmıştı. Toplantıda arkadaşlar alınan karar neymiş? Doğu Kudüs İsrail'in değil Filistin'in başkentidir. Yani lider Türkiye. Başlığımıza e, uygun bir davranıştı. Dünya barışına katkı. Türkiye arkadaşlar dünyanın çeşitli bölgelerinde askeri üsler kurmakta. Dünya barışına katkıda bulunmak için NATO ayrıca Kuzey Atlantik Paktı, yani NATO zaten Kuzey Atlantik Paktı demek de NATO ve e, Avrupa Birliği çerçevesinde sevgili çocuklar e, dünyanın birçok bölgesinde dünya barışına katkıda bulunmak için görevler, askeri görevler üstlenmektedir. Özellikle e, son zamanlarda üretmiş olduğu yerli ve milli silahları, bunun yanında ordularını hızla modernize etmesi arkadaşlar askeri anlamda da bir büyük bir güç olmasını sağlamıştır Türkiye'nin. Bakalım, dünya barışına katkıda bulunmak amacıyla NATO ve Birleşmiş Milletler gibi, Avrupa Birliği gibi uluslararası teşkilatlar bünyesinde arkadaşlar Türkiye huzur ve güveni sağlamak için e, görevler almaktadır. Bosna Hersek'te gördüğünüz üzere gıda dağıtıyor. Somali'de arkadaşlar askeri üs bulunduruyor. Kosova'da aynı şekilde sevgili çocuklar. Bakın Suriye'de yine iç güvenliği sağlamak, Suriye'deki yerli halkın güvenliğini sağlamak için Türkiye yine burada yer alıyor. Arnavutluk'ta arkadaşlar bir deniz üssümüz var. Sudan'da görüldüğü üzere yine Türkiye arkadaşlar askeri anlamda kendisine bir üs kurmuş. Bakın Katar'da arkadaşlar. Hatta Katar e, ordusuyla işbirliği yapmakta, orduların modernize edilmesi konusunda, silahların güncellenmesi konusunda da çalışmalarda bulunmakta Türkiye. Bunun yanında bakın şurada devam edelim. Bakın Afganistan'da yer almakta. Afganistan'la ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar. Afganistan e, Birinci Dünya Savaşı'nda Sakarya Savaşı, Sakarya Savaşı değil pardon. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra arkadaşlar bize e, silah cephane yardımında bulunmuştur. Hatta Afgan kadınlarının işte parmaklarındaki yüzükleri söküp işte Türk askeri için gönderdiği söylenir sevgili çocuklar. Bu amaçla Türkiye Afganistan'da e, ne yapıyor? İşte hastaların tedavi edilmesi, sağlık merkezlerinin açılması, işte hastane kurulması, bunun yanında işte e, mobil e, yemekhanelerinin kurulması gibi arkadaşlar. Yani toplumsal hizmetler anlamında çalışmalarda bulunmaktadır. Hatta buradan NATO çerçevesinde bulunmakta. Burada bulunan terör örgütleri e, bu NATO askerlerini arkadaşlar katletmekte. Fakat Türk askerlerine hiç dokunmamakta. Çünkü Türk askeri burada barışı tesis etmek, Afgan halkına yardım etmek amacıyla bulunmaktadır. Türkiye'de de arkadaşlar birçok Afgan vatandaşı yaşamakta. Hatta birçok yerde iş yerleri var. Kendilerinde açmış olduğu e, ticarethaneleri bulunmakta. Devam edelim. Azerbaycan'dayız arkadaşlar. Zaten Azerbaycan tek millet iki devlet diye arkadaşlar bir politikamız var. Tek millet iki devlet diye bir politikamız vardı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeyiz. Kültür elçisi Türkiye. Türkiye arkadaşlar özellikle Atatürk'ün dediği gibi e, Türkiye Cumhuriyetlerle arkadaşlar e, kültür köprüsü konumundadır. Özellikle e, bu devletler arkadaşlar özellikle de hani e, özellikle kelimesini çok çok kullandım. E, ne yapıyor? Kültürel faaliyetlerde uluslararası alanda kurmuş olduğu kuruluşlarla kültürel faaliyetlerde bulunmaktadır. Hani Atatürk şey diyor, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda arkadaşlar henüz daha Türkiye Cumhuriyetler bağımsızlığını almadan önce hani diyor ya kanımız ve kardeşimiz olan, ondan sonra kan, kan kardeşlerimiz olan, kangeç diyor yani kardeşlerimiz olan e, Sovyet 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 Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği içerisinde yaşayan Türk devletleri gün geldiğinde bağımsız olduğunda onların bize gelmesini beklemeyeceğiz. Biz onlara gideceğiz. Bu konuda hazırlıklı olmalıyız diyor. bin dokuz yüz doksan birde işte Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan, Azerbaycan gibi Türk devletleri Rusya'dan bağımsızlığını alıp kendi devletlerini kurduklarında Türkiye arkadaşlar bunlarla kültürel bağlarını güçlendirmek amacıyla birçok uluslararası kuruluş kurmuştu. TİKA bunlardan bir tanesi. Türksoy arkadaşlar bunlardan bir tanesi. Yine Türk Kaneşi gibi arkadaşlar e, bunlardan bir tanesi. T R T Avaz gibi birçok uluslararası kuruluşu kurmuş. Bakalım TİKA arkadaşlar özellikle e, Moğolistan'da bulunan arkadaşlar Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı örneği olan, Türk adının ilk geçtiği, Türk adının ilk kez anıldığı e, Göktürk abidelerinin bulunduğu yerde bir müze yapıyor TİKA sevgili çocuklar. Devam edelim. Bakın TİKA Somali'de arkadaşlar e, öğrencilere gıda yardımından tutun da işte kırtasiye yardımında bulunuyor sevgili çocuklar. Bakın Türk dünyanın dört bir yanında TİKA arkadaşlar faaliyetlerde bulunuyor. Sahabe türbelerini arkadaşlar Türkmenistan'da bulunan sahabe türbelerini restorasyon ediyor. TİKA Romanya'da arkadaşlar işte faaliyetlerde bulunuyor. T R T Avaz aracılığıyla kardeşlerimizle arkadaşlar kültürel bağları güçlendiriyor. Bakın Bosna Hersek'te ne yaptı diyor. Yapılan projeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Sevgili çocuklar, Türkiye özellikle kültürel anlamda kurmuş olduğu uluslararası kuruluşlarla Türk e, kökenli devletlerle arkadaşlar kültürel bağlarını devam ettirebilmekte. Özellikle burada T R T Avaz e, uyduda da var. Kendiniz de bulabilirsiniz. E, işte Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan gibi birçok arkadaşlar Türk devletleri, Bosna Hersek gibi arkadaşlar Türklerin yaşamış olduğu birçok yerde frekansları çekmekte ve ne yapıyor? Türk kültürünü yansıtan programlar, özel programlar yapmaktadır. Şimdi sıra sizde. Türkiye jeopolitik konumu itibariyle bölgedeki önemli yüksek olan, önemi yüksek olan bir ülkedir. Doğru arkadaşlar. Devam edelim. Evet, Türkiye'nin Orta Doğu'da herhangi bir rolü yoktur. Yanlış arkadaşlar, var, vardır. Türkiye nedir? Ee, enerji koridoru durumundadır. Özellikle iç karışıklık yaşayan devletlere barış elçisi konumundadır. Türkiye sadece kendi soydaşlarıyla işbirliği yapmaktadır. Yanlış arkadaşlar. Tabii ki Türkiye çocuklar e, ihtiyaç duyulduğu her yerde vardır. Askeri üsler aracılığıyla da buralarda barış tesis etmek için yer almaktadır. Türkiye'nin enerji çıkaran ülkeler ile ihtiyacı olan ülkeler arasında olması enerji koridoru olmasını sağlamıştır. Doğru sevgili çocuklar. Devam edelim. Türkiye bölgesindeki sorunlarla ilgilenmemektedir diyor. Yanlış arkadaşlar. Devam edelim. Ee, Türkiye farklı ülkelerde askeri üsler kurarak barışa katkı sağlamaktadır. Doğru. Somali'den, Azerbaycan'dan, Kuzey Kıbrıs'tan, Afganistan'dan, Bosna Hersek'ten bahsetmiştik. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin jeopolitik konumu ile ilgili değildir? Olumsuz köklü soruları çözmek zordur. Özellikle dikkat edin arkadaşlar. Değildir diyor. Jeopolitik konumu ile ilgili değildir. Türkiye Kuzey Yarımküre'de yer almaktadır. Türkiye Asya ve Avrupa kıtasının birbirine en çok yaklaştığı alanda bulunmaktadır. Boğazların iktisadi, askeri ve siyasi alanda büyük önem vardır. Türkiye enerji kaynaklarına olan ülkelere cevabımız arkadaşlar tabii ki A şıkkı sevgili çocuklar. Nedir? Zaten bu Türkiye'nin Kuzey Yarımküre'de yer almış olması ona bir jeopolitik öneme sahip değildir. Çünkü Kuzey Yarımküre'de yer alan birçok ülke var. Değil mi? Devam edelim.
TİKA ve TÜRKSOY gibi kuruluşlar farklı ülkelere eğitim, sağlık, tarihi eserlerin restore edilmesi gibi hizmetler verdiğine göre Türkiye daha çok hangi alanda arkadaşlar? Tabii kültürel alanda. Eğitim, sağlık deyince arkadaşlar ne bulacağız burada? Kültüreli bulacağız tabii ki. Devam edelim. Türkiye'den Trans Anadolu Doğal Gaz Boru Hattı projesi TANAP arkadaşlar geçmesi Türkiye'nin hangi özelliğiyle ilgilidir? Türkiye'de doğal gaz çıkarılıyor olması, Türkiye'nin ortalama yükseltisinin fazla olması, Türkiye'nin jeopolitik konumu, Türkiye'nin çoğunluğunun Müslüman olması. Tabii ki B şıkkı sevgili çocuklar. Burada kalalım ve sunumumuzu bitirelim. Sevgili çocuklar, e, jeopolitik konum nedir? Sunumumuzun başında bahsettiğim bunu mutlaka defterinize not alın. Türkiye'nin askeri üsler açarak arkadaşlar dünya barışına katkıda bulunduğu yerlere defterinize not alın. Yine gençler kültürel anlamda e, yapmış olduğu çalışmalarla ilgili e, bahsettiğim kısımları mutlaka defterinize not alın. Örnek soruları arkadaşlar mutlaka inceleyin. Sevgili çocuklar, beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar e, sorularınızı e, bu videonun altına mutlaka yazın. Bu yorumlarınız ve sorularınız bizim için kıymetli. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.